Güçlendirilmiş parlamenter sistemde kuvvetler ayrılığı nasıl olacakmış diyen bilen yok. Türkiye'deki İsrail'in altı benzemez partiyi bir araya getirerek nasıl yapıyorsa eski Türkiye Kemalci vesayet statükosunu tahkim etme projesini illüzyoncu medya ve akademiya tam bir hokus pokusla kamuoyuna sunuyor. Parlamenter sistemi güçlendireceklerini iddia edenler nasıl bir masada oturacaklarını, yuvarlak mı, oval mi, dikdörtgen mi, enine boyuna tartışırken kuvvetler ayrılığını nasıl sağlayacaklarına ilişkin tek kelime etmiş değiller. Tartışma programlarında güçlendirilmiş parlamenter sistemdeki kastın kuvvetler ayrılığını sağlamak olduğu konuşulsa da söz konusu partiler arasında buna ilişkin herhangi bir söylem kamuoyuna yansımış değil. İllüzyoncu medya ve akademiya ise tam bir hokus pokusla bu konuyu kamuoyunun dikkatinden kaçırıyor. Düne kadar uygulanan parlamenter sistemde tek başına iktidar olan partinin lideri başbakan olarak icranın başında olduğu gibi istediği kanunu da meclisten çıkarıyordu. İcra istediği kanunu çıkarınca yargı bağımsızlığı da mümkün olmuyordu. Güçlendirilecek parlamenter sistemde tek başına iktidar olan partinin liderinin meclis çoğunluğuna dayanarak istediği yasayı çıkarmasına ne şekilde engel olunacak? Parlamento iktidar partisi liderinin kontrolünden nasıl çıkarılacak? Buna ilişkin bir formül, bir yöntem, bir öneri kamuoyuna yansıtılmadığı gibi tartışılmıyor da. Türkiye'deki İsrail'in zaten böyle bir amacı yok. Yapmak istediği Kemalci eski Türkiye vesayet statükosunu ve zümre oligarşisi yönetimini yeniden tesis edip tahkim etmektir. Nitekim Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin gerektirdiği kuvvetler ayrılığı ilkesini hayata geçirecek uyumlu bir yeni anayasa hazırlanmasını Türkiye'deki İsrail ve bu altı parti engellemektedir. Güçlendirilmiş parlamenter sistem diye kamuoyunu yanıltıp Selanik dönmesi takiyeci, sabotajcı zümre oligarşisinin yeniden tesisine çalışılıyor. Eğer maksat kuvvetler ayrılığı ise ki bunu ağızlarına bile almıyorlar, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi buna çok daha müsaittir. Ancak samimi olmadıkları, toplumu aldatmak istedikleri için Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle uyumlu yeni bir anayasa yapılarak kuvvetler ayrılığı ilkesinin sağlanması çok daha makul, mantıklı ve kolay olduğu halde buna yanaşmıyorlar. Bunu istemediklerine göre maksatlarının parlamenter sistemi güçlendirmek falan olmadığı, bu söylemin arkasına sakladıkları gayeleri olan Batı güdümlü, Kemalci, eski Türkiye vesayet statükosunun tahkim edilmesi olduğu açıktır. Pelikan örgütünün metastaz yapmış olduğu AKP, Cumhurbaşkanlığı sistemini olanca başarılarına rağmen sahipsiz, savunmasız bırakmıştır. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi içerideki ve dışarıdaki güç odaklarının menfaat şebekelerinin etkisinden azade, ülkenin imkanlarını toplumun refahı için kullanmaktadır. Oysa güçlendirilmiş parlamenter sistem söylemi arkasında gizleyerek tahkim etmeye çalıştıkları eski Türkiye Kemalci vesayet statükosunda enflasyon, döviz artışı vatandaşı ezerken zümreye mensup oligarklar devlet bankalarından batık kredi alarak köşe dönüyorlardı. Amaçları bu müstemleke tipi vesayetçi zümre oligarşisi yönetimini yeniden oluşturup tahkim etmektir. Ellerindeki büyük sermaye, medya ve akademiya gücüyle takiyeci zümre bu hileli projeyi gerçekleştireceğine inanmaktadır. Ancak milli görüşün Kemalci vesayet statükosuyla 53 yılı bulan mücadelesinde sürekli kaybeden zümre olmuştur. 2023 finalinde de kazanacak olan milli görüş, kaybedecek olan yine zümredir.